Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Aziz Kancar. Ee, bugünkü aracımız iki bin on iki Ford Focus Style paket. Ee, nasıl okunuyor ya Style ya Style e, bilmiyorum ama e, Style paket. E, araç yüz on beş beygir bir altı dizel hatchback versiyonu. Aracın şöyle dış cepheden bir görüntüsünü alıyorum size. Şu yandan, arkadan şöyle, bir de şu yandan alalım. Bu araç tasarım olarak gayet beğenilen bir tasarıma sahip. Ee, iki bin on iki model, makyajdan önceki kasa. Ee, bu da kendi bünyemizde olan bir araç. Aracın anahtarını biraz yıpranmış ama şöyle göstereyim. Klasik Ford anahtarı. Açma, kapama ve bagaj var. Açıldığında ayna altında yanan bir ışık geceleri faydalı oluyor. Şöyle kapısını açmak gerekirse aracın. Genelde yumuşak plastiğe yer verilmiş. Torpido yumuşak plastik arkadaşlar. Bayağı bakın hatta. Torpido yumuşak plastik. Arabada ekran yok. bir altı dizel araç, yüz on beş beygir, iki yüz yetmiş newton metre tork ve altı ileri vites ile kombin edilmiş. Aracımızın sıfır yüz verisi, fabrika verisi on nokta dokuz saniye. Şehir içi beş nokta bir, şehirler arası üç nokta yedi yakıt tüketimine sahip. Tabii bu fabrika verisi arkadaşlar. Ne kadar doğrudur değildir bilemem. Benim tahminlerime göre altı buçuk litre rahat yakar. altı altı buçuk. Konsola baktığımızda arkadaşlar bir tuş karmaşası sizi karşılıyor şurada. Bayağı bir tuş karmaşası var. Çok küçük ve birbirine yakın. Bunu yeni kasada ve e, makyajlı kasada daha doğrusu düzelttiler. Daha büyük yaptılar ve ekrana entegre ettiler ekran olanlarda da. Bu araçta ekran yok. Bu style orta paket, yani orta seviyede oluyor arkadaşlar. Araçta dijital klima yok. Şurada ön cam rezistansı, arka cam rezistansı, otomatik park var araçta. Otomatik park ve park sensörlerine aktif pasif tuşu var. A U X çıkışı, işte Bluetooth vesaire gibi şeyleri buradan da direksiyondan da kumanda edebiliyorsunuz. Direksiyonu göstermek gerekirse deri değil arkadaşlar direksiyon. Normal direksiyon, deri direksiyon değil. Şu yol bilgisayarına iki tuşu arkadaşlar, şunlar.
Bu ise tamamıyla Bluetooth, sesli komut ve sesli görüşme için bu taraf. Şu taraf ise arkadaşlar hız sabitleme. Hız sabitleme. Aracın ibreleri klasik Ford iki yüz kırk. Çubuklar vesaire hepsi aynı. Araçta ekran yok arkadaşlar. Yani bu pakette en azından ekran yok, onu söyleyelim. Şuralarda sert plastik var. Torpido yumuşak. Torpido kapağı da tabii ki de sert. Kitapçık burada. Torpidonun içinde en sevdiğim şey halı var. Yani halı ama torpido geniş mi derseniz geniş değil. Torpido da U S B A U X çıkışı torpido da arkadaşlar. Şurada U S B A U X çıkışı. Yan kapılarına bakacak olursak kapı da sert plastikten arkadaşlar. Şurada bir halıya yer verilmiş ama pek kaliteli durmuyor halı. Kapı sert plastik komple, yukarıdan aşağı hepsi sert plastik kapının. Koltuğun yanal destekleri arkadaşlar çok iyi mi derseniz bence değil. Yani çok mu kötü? Çok kötü de değil. Ama sınıf ortalamasının biraz altında kalıyor bence. Bu araçta airbag sayısına bakıyorum hemen. iki, dört, altı airbag var arkadaşlar. Style donanımda altı airbag var. Ve bu araçta yağmur sensörü var şuraya baktığımda. Diğer tarafa geçeceğim şimdi. Şöyle açtığımızda aracın bakalım arkadaşlar, klasik Ford park, kısa ve otomatik. Şöyle, şöyle çektiğimizde de farın yükseklik alçaklığını ayarlayabiliyoruz. Şöyle torpido ışıkları, gösterge ışıklarının şiddetini ayarlayabiliyorsunuz şuradan. Şuradan da ön arka sisi açabiliyorsunuz. Otomatik far var arkadaşlar. Direksiyonu zaten göstermiştik. Yan tarafa geçtiğimizde araç arkadaşlar hem kumandadan hem de tuş ile katlanabilen aynaya sahip. Elektrik olmadığı için arabada katlanmıyor. Kontağı açalım hemen. Göstereyim size. Arkadaşlar şu sol, orta ve sağ olarak şuradan aynaların ayarını yapabiliyorsunuz. Konumu, yeri, ulaşımı çok güzel. Bence ben çok beğendim bunun yerini. Şöyle şu tuşa basarak da aynalar biraz sesli de olsa şu tuş yardımıyla kapanıp açılabiliyor arkadaşlar. Arka cam emniyeti buradan. dört cam otomatik arkadaşlar. Dediğim gibi içerideki şeylerini gösterdik sizlere. Şimdi bir de aracın arka kısmına geçelim.
Harun çeksene. Arkası yine sert plastik. Önde zaten yumuşak olmadığı için arkada da sert plastik vardı. Burada yine ufak kalitesiz de olsa bir halıya yer verilmiş. Dört cam otomatik burada. Hoparlörler arkada da var. Şu anda ön koltuk bana göre ayarlı. Arka biraz dar. Benim boyum bir doksan dört doksan beş. Neredeyse bir parmak yer var yukarıda. Başka bir yer yok. Olanak yok yani. Anca yeri almamız gerekiyor. Arkada Arkada şöyle göstermek istiyorum. Ortada havalandırma çıkışı yok. Klima ve fanı hiçbir şekilde arka tarafta hissedemiyorsunuz. Şaft tüneli biraz ortada oturanlar için kötü haber. Koltukları Isofix destekli aracın. Arka koltukta kol dayama yok. Sadece önde var. Arka koltuk minder genişliği bu da şey yapmış diyebilirim yani. Diz mesafesini kısaltmış. Diz mesafesini ben beğenmedim aracın. Şöyle çekeyim. Baş mesafesi de biraz yapısı gereği yeterli değil gibi geldi bana Golf'ten sonra özellikle. Golf'le kıyasladım o konuda. C segmenti veren. Şurada bir herhalde bir şey koyma kabı mı ne olsa şunu da aynı şekilde buralara konumlandırmışlar. Koltuk kumaşları, koltuğun yanal destekleri bence yetersiz dedim. Koltuk kumaşları da bana pek kaliteli gelmedi yani. Oturunca insan o kalite algısı düşüyor. Şöyle arka bagaj şuradan açılıyor. Yine sarı bir kumaşa, kumaştan halı, halımsı bir şeye yer verilmiş burada. Heh, şöyle yedek lastiğini çekecek olursak yedek lastiği küçük, dar lastiklerden. Hatta şuralarda da açılma yeri şurası. İçinde de kirkosu, bijon anahtarı ve yardım eşyaları bulunuyor. Şu çok kalitesiz olduğu için şimdiden yerinden çıkıyor. Çok oynuyor. Pek bir işe yarayacağını zamanla sanmıyorum. Bagajın ama in-, indirip kaldırmak için şöyle tutma yerleri hem şurada var hem burada var. Bu çok iyi bence. Dışına gelecek olursak aracın arka park sensörleri orijinal. Fabrika çıkışlı. Ee, ön park sensörleri de keza öyle. Lastik ebatlarına baktığımda e, orijinali iki yüz on beş elli beş on altı diye biliyorum. iki yüz beş elli beş on altı da olabilir. Katlanan ayna tuşla da İçeriden de açılıp kapanabiliyor. Ön cam rezidansı çok kullanışlı bir özellik. Ön camdaki sensörleri yine aynanın orayı kabaca bırakmışlar. Pek fazla bence yer kaplıyor orada ama önce ön tamponda da yine ön şeyler, sensörleri aracın bulunmakta. Araç kısaca bu. bir altı dizel. Bu sınıfta iki bin on iki model. Şu anda e, miktarı elli bin lira civarında. Alınabilecek araçlar arasında yer alınıyor ama ben pek beğenmedim. Kalite olarak biraz geride diyebilirim aracı. O yüzden muadilleri bence bu konuda daha şanslı. Özellikle Golf ve i otuz falan bana kalite olarak, kalite algısı olarak daha da kaliteli araçlar olarak geliyor. Aracımız bu arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz sağ alttaki beğen tuşuna ve abone ol tuşuna tıklamayı unutmayın. Başka videoda görüşmek üzere. Çok teşekkürler.